Elazığ Fırat Anadolu Lisesi'nin Kutlu Doğum Haftası nedeniyle Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlediği programa çok sayıda veli katılım gösterdi. Programın açılış konuşmasını okul müdürü Ahmet Fethi Kavak yaptı.
Bundan on dört asır önce karanlığa boğulan kainat buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Güçsüz de bir insan, kardeşler onu yerdi. İnsanlık yırtıcılıkta sırtlanlarla yarışıyordu. on dört asır önce bir nur indi, karanlığı yırtarcasına. Aydınlanan sadece kainat değildi. Kirlenmiş ruhlar, mühürlenmiş kalplerdi.
Daha sonra beden eğitimi öğretmeni Bahattin Bay Kur'an tilaveti sundu.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين.
Fırat Anadolu Lisesi öğrencileri korolarla, şiirlerle ve oratorya gösterileriyle Kutlu Doğum Haftası'nın maneviyatını katılanlara doyasıya yaşattı.
Biz ise elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapamadan sadece olanları seyrediyorduk.
Ey Ebu Bekir, babanın imanına sevinecekken, yüzünde güller açıp Rabbine şükredecekken bu ne hal, neden bu üzüntü? Gülüm göçmez gönlümden.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Siz gidin Uhud'un meydanında canlarınızı verin ama Efendimiz'e bir şey olmasın.
Evet ya Resulallah, seni nefsimden çok seviyorum.
yirmi yirmi beş yaşlarında bir delikanlıya böyle bir aşkı kim kazandırmıştı? Habib hangi medreseden bunu öğrenmişti? Hangi mektepte böyle bir tahsil görmüştü?
Onunla beraber aynı dönemde yaşamadığıma rağmen Hatice'yi kıskandığım kadar başka hiçbir hanımı kıskanmadım.
Rahman'ın kulları seni seçti. Daha kırk yaşına varmadan.
Namaz, ashab ve ümmet. Evet, Efendimizin son on üç günde dilinden düşürmediği üç kelime bunlardı.